Kız, kedisinin balık akvaryumuna dikkatle baktığını fark etti. Yanına yaklaştığında akvaryumun içinde aslında bir su aygırı olduğunu gördü. Kız, dükkan sahibine su aygırı oyuncağını satın alıp alamayacağını sordu ancak adam isteksizdi. Ta ki kız fiyatın 10 katını teklif edene kadar. Bunun üzerine dükkan sahibi hiç tereddüt etmeden oyuncağı ona verdi. Eve döndüklerinde kedi su aygırı oyuncağını heyecanla inceledi. Fakat oyuncak tamamen hareketsizdi. Kız onu akvaryumun içine koyduğunda bile hiçbir şey olmadı. Daha sonra dükkan sahibi oyuncağın çalışması için fişe takılması gerektiğini açıkladı. Kedi gözle görülür şekilde hayal kırıklığına uğramıştı. Bunun üzerine kızın erkek arkadaşı kediyi teselli ederek "Merak etme, sana gerçek bir su aygırı getireceğim" dedi. Kız bunun bir şaka olduğunu düşündü ancak adam "Parayla çözülemeyecek hiçbir şey yoktur" diye karşılık verdi. O akşam erkek arkadaşı gizemli bir şekilde eve bir kutu getirdi. Kız kutuyu açtığında içinde karanlık, tuhaf bir nesne buldu. Ona pek su aygırına benzemiyordu ama kedi çok sevinmişti ve onu dürterek akvaryuma koymasını istedi. Kız nesneyi suya bırakmak üzereyken erkek arkadaşı onu aniden durdurdu. Adamın gergin halini görünce kız kendi kendine düşündü. Bu su aygırında ters giden bir şey mi vardı?